Bugün sizlerle beraber yeni bir seri oluşturuyoruz. Bu serimizin adı Kahramanlar serisi arkadaşlar. Bakalım neler olacak bu seride. Hemen oyuna başlıyoruz. Evet arkadaşlar, yeni serimiz inşallah güzel bir seri olur. Sevdiğimiz, beğendiğimiz bir seri olma ya, yanlışlıkla ona bastım. Evet arkadaşlar, serimize başladık. İnşallah güzel bir seri olur dilekleriyle. Arkadaşlar tabii ki videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Yani size bağlı, isterseniz atın, isterseniz atmayın. Ben yani ona bir şey demiyorum. Ama bazı zamanlar benim bir tane arkadaşım var. O da gelebilir yani bu seriye. Seride beraber oynarız. O da adı Tolga. Çok iyi bir Minecraft oyuncusu. Belki SMP'lere falan da girebiliriz. Donut SMP falan. Ama çok kasıyor işte orası da. 41 tane taşımız olmuş. Birazcık daha ağaç. Bunu keselim.
Doğum günüme de az kaldı arkadaşlar. 15 Ocak. Yani çok az kaldı. Yani doğum günüm için bir video atmayı planlıyorum. O da vlog falan. Arkadaşlarımla belki oyun videosu. Arkadaşlar oyun videosu mu çekeyim yoksa oda vlog videosu mu çekeyim? Yorumlara yazın. Evet arkadaşlar. Birazcık aşağılara gidebiliriz bence. Kuzu var. Şu ağacı da alayım gelmişken. Arkadaşlar ilk bölümde belki ev falan yaparım. Ama küçük bir ev böyle. Diğer şeylerde daha büyük bölüm yapabilirim. Birazcık ağacı toplayıp ev yapacağım.
Kaç tane odunumuz var? 23. Arkadaşlar nerede oturuyorsunuz? Ben Elazığ'da oturuyorum. Siz nerede oturuyorsunuz? <gasps> Öldüm. Ölmemişim. Çok korktum. Ama burası da güzel bir yermiş. Birazcık toprak kazan. Şöyle güzel. Şurada bakır da vardı, onu da alalım. Kömür var, alırız. Bu kadar yeter. Akşam oluyor, bu ev yapmalıyım. Elimdeki odunlarla bir şey.
Arkadaşlar birazcık küçük oluyor ama elimdekilerle bu kadar ancak.
Vallahi hoca bulamadım ya. Niye silmişim bilmiyorum ama ben yaptım oğlum 214'ü lan, ben sürdüm arabayı. Belki benim kafam ermiyor. Ben hastayım ya, ondan dolayı bir sıkıntı. Sağ olun kardeşim. Hadi görüşürüz baba.
Arkadaşlar bu seriyi bu ev yapıp bitireceğim. Ya da evin içini falan düzenlerim. Bilmiyorum. Saate baktım. Tamam bu kadar.
Ben şimdi evin içini düzenleyeceğim. Bir fırın. Arkadaşlar bu serilik bu kadar. Hepinize görüşürüz. Sizi çok seviyorum. Bay bay.